Yapılardaki en büyük sıkıntı sonradan zemin oturmaları. Buna bağlı böyle bir straforumuz var. Strafor üzerine uygulandı. Malzemeyi şöyle bir kıralım. Kırdık şu şekilde. Ve yavaş yavaş asılıyoruz. Yaklaşık olarak şu an şöyle 2 santimler var. Daha da asılıyorum. Yavaş yavaş yırtılmaya başladı. Yaklaşık olarak 4-5 santim esnemesi var ve halen daha sakız gibi malzeme uzayabiliyor. Oldukça başarılı bir ürün. Uygulayıcı olarak hem bizleri hem de bu işe yatırım yapan siz değerli müteahhitleri, yatırımcıları suyla ilgili güvence altına alabilecek eşsiz bir ürün.